Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyon ve özellikleri konu başlığı ile devam ediyoruz. Bu videoda 4. testin çözümünü yapacağız. İlk soruda A B'den farklı olmak üzere demiş. Fonksiyonu veriliyor. Buna göre demiş A ile B'nin toplamı kaçtır? Şimdi fx fonksiyonu ax artı b. F bx artı a fonksiyonu da x yerine bx artı a yaz demektir. Buradaki x gördüğümüz yere bx artı a yazacağız. Artı b geldi. Eşittir diyorum. Burada b çarpı fx fonksiyonu. Fx fonksiyonu da ax artı b olduğunu söylemişti. Artı a. Düzenleyelim burasını. Abx artı a kare artı b geldi. Burada abx artı b kare artı a ifadesi. Abx'ler sadeleşti. Daha sonra şöyle yapalım. Buradaki b kareyi karşı tarafa, hatta diğerlerini de karşı tarafa alalım. A kare eksi b kare artı b eksi a eşittir 0. Daha sonra burada iki kare farkından a eksi b, a artı b şeklinde çarpanlarını ayırabilirim. Burada da a eksi b gelmesi için şöyle yapalım. Eksi parantezinde a eksi b eşittir 0 diyelim. Şimdi buradaki a eksi b'ler ortak. A eksi b parantezine aldım. Katsayısı a artı b geldi. Eksi buradaki katsayımız da 1 geldi. Eşittir 0. Şimdi bu ifade 0 olabilir. Burası 0 olabilir. Eğer a eksi b 0'a eşit olursa a değerimiz b'ye eşit gelir. Farkı dediği için bunu almayacağım. O zaman burası 0 olmak zorunda. Yani a artı b eksi 1 değeri 0 olacaksa a ile b'nin toplamı da 1'e eşit olacak. Dolayısıyla cevabımız 1 gelecek diyoruz. İkinci soruda aşağıda bir paralı otoyol üzerindeki 20 farklı noktada bulunan dinlenme tesisleri gösterilmiştir. N değeri bu aralıktaki bir doğal sayı olacak şekilde dinlenme tesisleri arasındaki fonksiyon mesafe ve f fonksiyonu ile tanımlanmış. Buna göre otoyolun uzunluğu hangisine eşittir? Şimdi burada 0 ile 20 arasında burada 0 yazamayacağıma göre dahil değil. 1 ile başlayacağım. N yerine 1 yazarsam buradan f2 eksi f1 değeri gelecek. Ve aralığında burada f2 eksi f1 bana buradaki aralığı vermiş olacak. Yani t1 ile t2 arasındaki mesafeyi verecek. Daha sonra bunları toplayacağım. Aynı şekilde n yerine 2 yazdığımız zaman 2 eksi f, burada x, n yerine 2 yazdığım zaman f3 eksi f2 değeri gelecek. Bu sefer t2 ile t3 arasındaki mesafeyi verecek şeklinde devam ediyor. En son n yerine 19 yazabilirim. F 19 yazdığımız zaman 20 eksi f19 gelecek. Ve bu ifadelerin toplamı bana otoyolun uzunluğunu verecek. Topladığımız zaman burada F2'ler, F3'ler, en son F19 gidecek. Geriye kalan değerlerimiz F20 eksi F21 ifadesi otoyolun uzunluğunu vermiş olacak. Üçüncü soruda ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur demiş. F sabit fonksiyon ise demiş. Şimdi sabit fonksiyon ise bu ifade f fonksiyonu mesela ne olursa olsun içerisinde cevabı mesela n olduğunu düşünelim. Aynı şekilde içerisinde eksi 2020 de yazsa yine bu fonksiyonun sonucu n'dir. N eksi n'den de cevabı 0'dır. 1 kesinlikle doğru.
Fx fonksiyonu birim fonksiyon ise demiş. Şimdi birim fonksiyon ise fx fonksiyonunun değeri x'e eşit olacak. Yani fx eşittir x olması lazım. Bunun için x'in katsayısı 1 olacak. Yani a eksi 2 değeri 1'e eşit olmalı. Buradan a değerimiz 3 olacak. Daha sonra burada bir sabit olmadığı için de sabit kısmı da 0 gelmesi lazım. Yani b eksi 1 0 olabilmesi için de b'nin de 1 olması lazım. Dolayısıyla a ile b'nin toplamı kesinlikle 4'tür. Sabit fonksiyonların değer kümesi 1 elemanlıdır demiş. Şimdi sabit fonksiyonlar mesela fx eşittir 4 diyelim. Bir sabit fonksiyon değer kümesi 1 elemandır. Bu görüntü kümesi aslında görüntüsünün aldığı değer. Dolayısıyla değer kümesi görüntü kümesi demiş olsaydı evet doğru olurdu. Dolayısıyla bu kesinlikle doğrudur diyemem. O yüzden de cevabımız 1 ve 2 geliyor. Dördüncü soruda f fonksiyonu için demiş. Verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi fx fonksiyonu için demiş. Tek ise bunu, çift ise bunu kullanacağız. 1'e 1'dir diyor. Şimdi burada mesela tek değerlerimizi verdiğimiz zaman tam sayılarda mesela şöyle diyelim eksi 1 değerini verdiğimiz zaman tek olduğu için cevabı 3 gelecek. Daha sonra mesela buradaki ifademizde 1 değerini vermiş olsam buradaki değerimiz 5 gelecek. Bunun dışında 3 değerini versem 7 gelecek şeklinde gidiyor. Tekler bu şekilde. Çiftler için ise mesela x yerine 0 yazdık mesela burada 1 geldi. Bunun dışında x yerine 2 yazdığımız zaman buradaki ifademiz 3 geldi. Şimdi sonuç olarak tam sayılar kümemiz bu, tanım kümemiz bu, görüntü kümemiz bu. Eksi 1 de 3'e gitmiş, 2 de 3'e gitmiş. Farklı elemanlara gitmiş olsalar da evet 1'e 1'di ama aynı elemana gittikleri için 1'e 1 değildir. Peki örten midir? Mesela arada kalan değerler olabilir. Şimdi buradaki ifademizde 3 geldi. Mesela 4'ü verecek bir değer var mı? Ben 4 olabilmesi için mesela tek olmuş olsa ben bu ifadede 0 yazarsam sonuçta çift değil. Burada 0 yazamam. Bunu tek yapmak için x'e 3 vermem lazım ama x'te 3'te çift değil. Dolayısıyla burada mesela 4 açıkta kalmış oluyor. 4 hiçbir ifadede burada karşılığını bulmuyor. O yüzden de açıkta eleman kaldığı için örten değildir. Görüntü kümesi tek tam sayılardan oluşmaktadır demiş. Şimdi baktığımız zaman mesela yazdığımız değerlerde hep tek tam sayılar gelmiş. Mesela başka değer yazalım. 4 yazdık buraya yine 5 geldi. 6 yazdık yine 7 geldi. Ya da buraya tek sayılar yazdığımız zaman hep tek sayılar geliyor. O yüzden de bu ifademiz kesinlikle doğru. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 oldu. Beşinci soruda f çift ve g tek fonksiyondur. Buna göre toplam kaçtır demiş. Şimdi f fonksiyonu çift fonksiyon. Mesela f2 değeri şöyle yazalım. Çift fonksiyonsa hatta f-2'den bakalım. F fonksiyonu çift fonksiyonsa f-2 değeri aynı zamanda f2 fonksiyonuna eşittir. G3 fonksiyonunda da şimdi tek fonksiyonsa içerisi negatif olduğuna yani g-3 fonksiyonu eksi dışarı alacak. Eksi g3 fonksiyonuna eşittir. Tek olduğu için bu da çift olduğu için. Dolayısıyla G3 değeri için yalnız bırakırsak G3'te eksi G3'e eksi G eksi 3'e eşit olacak. G eksi 3 4 olduğuna göre o zaman burası eksi 4'müş. F eksi 2 ile F2 aynı olduğu için burası da 7'ymiş. 7 ile eksi 4'ün toplamından cevabımız 3 oldu.
Altıncı soruda f ve g fonksiyonları veriliyor. Buna göre bu toplam fonksiyonun görüntü kümesi nedir demiş. Şöyle yapabiliriz. Fx artı gx kümesi veriliyor. Şimdi bunların ikisini toplayacağız ve aralık içinde. Şimdi mesela bunları topladığımız zaman fx ve gx'i topladığımız zaman x kare gelecek. Eksi 1'ler 1'ler gidecek. Bu fonksiyon toplam fonksiyonu x kareye eşit. Şimdi aralık olarak da bize eksi 5 ile 2 aralığında vermiş. Şöyle diyelim 0 burası olsun. Eksi 5 burada, 2 burada olsun. Eksi 4 ve 4. Şimdi bir eksi 5 ile 2 aralığı, bir de eksi 4 ile 4 aralığı verilmiş. Ortak buradaki yani toplam yapabilmemiz için kesişen kısım lazım bize. Kesişen bölge de burası. Yani buradaki eksi 4 değerimiz ile buradaki 2 aralığı bizim bu fonksiyonumuzun tanım kümesi olacak. Buna göre tanım kümesi eksi 4 ve 2 ve fonksiyon x kare olduğunu söylüyor. O zaman değerlerimizde bu aralıktaki ifadeleri karede yerine yazdığımız zaman yani f artı gx fonksiyonunun x kare olduğunu söylemiştik. Tanım kümemiz bu. X yerine burada eksi 4 ve 2 aralığında değerler yazdığımız zaman karesine bakacağım. Eksi 4'ü mesela yazdığımız zaman 16 geldi. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Bu aralıktaki her bir ifadenin karesini aldığımız zaman en büyük ve en küçük değerleri bulmam lazım ki o aralığı bulabileyim. En büyük değeri eksi 4'ün karesinden 16 verir. Daha sonra 2'nin karesine baktık mesela 4. Ama bu aralıkta başka değerler de var. Eksi 4 ile 0, eksi 4 ile 2 arasında mesela 0 da var. 0'ın karesi buradaki aralıktakilerin karesinin en küçük olduğu değer. 0'ın karesinden 0 geldi. O yüzden de burada 0 bu içeride dahil. Eksi 4 ise dahil değildi. Çünkü buradaki ifademizde birinde vardı, birinde yoktu burada. Burada dahil olmadığı için. O yüzden 16 dahil değil ama 0 içinde kaldığı için dahil. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı oldu. 7. soruda fonksiyonu verilmiş. Buna göre fx fonksiyonu en geniş tanım kümesi hangisidir? Şimdi 2x artı 1 fonksiyonu veriliyor ama bunun fx fonksiyonu dediği için içerisini x yapmamız lazım. Yani 2x artı 1'i x'e dönüştürmem gerekiyor. Bunun için şöyle yapalım. Buradaki x'i işaretleyelim ve bu x'i yalnız bırakacağım. Şöyle bir taktik uygulayacağız. Buradaki 1'i karşı tarafa aldığımız zaman ifade artık x eksi 1 geldi. 2'ye böldüğümüz zaman da ben buradaki işaretli olan x'in yerine x eksi 1 bölü 2 yazdığımız zaman içerisini x'e dönüştürmüş olacağım. Yani şöyle gelecek aslında ispatı. 2 çarpı x gördüğüm yere bunu yazdığımız zaman x eksi 1 bölü 2 artı 1. Yazdığım zaman içerisi x'e dönüşecek. 2'ler burada sadeleşti. X eksi 1 artı 1'den dediğim gibi 1'ler gitti ve içerisi x'e dönüştü. Yani bunu yapabilmemiz için x gördüğümüz yere bu ifadeyi yazmamız gerekiyormuş. O zaman artık burası fx. Aynı şekilde burada da x gördüğüm yere bu ifadeyi yazacağım. Yani x eksi 1 bölü 2 eksi 3. X eksi 1 bölü 2 eksi 1 geldi. Düzenlememiz lazım burasını. X eksi 6 eksi 7 bölü 2.
Burada eksi 2 eksi 3 bölü 2 geldi. 2'ler gitti ve fx fonksiyonumuz x eksi 7 bölü x eksi 3 fonksiyonuna eşit oldu. Bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi demiş. Şimdi tanım kümesinde burada paydayı 0 yapan ifade fonksiyonu tanımsız yapacaktır. Dolayısıyla burasını 0 yapan değeri çıkartacağız. Bunun dışındaki bütün değerler bu fonksiyonun tanım kümesinin elemanları olacak. Burasını 0 yapan değerimiz de 3 olduğu için reel sayılardan 3'ü çıkartacağım. Yani cevabımız burada bütün reel sayılardan sadece 3'ün dışındaki bütün değerler tanım kümemiz olacak. 8. soruda kafeinin insan vücudundaki bozulma oranı saatte yaklaşık %16'dır. Bir fincan kahve 150 mg kafein içerir. Kahveyi tüketen bir kişinin T saat sonra vücudundaki kafein miktarını ifade eden fonksiyon hangisidir diye sormuş. Şimdi yaklaşık %16'sı bozulma oranıysa o zaman şimdi %16'sı bozuluyorsa o zaman her seferinde %84'ünün kalıyor olması gerekiyor. Yani mesela buradaki ifademize bize kafein miktarı 150 mg verdiyse ilk saatte, birinci saatte %50'nin %84'ünün kalması lazım. İkinci saatte bunun tekrar bir %84'ü, yani %50'nin %84'ünün tekrar %84'ünün kalması lazım. Çünkü %16'sı bozunuyor. Bir sonraki saatte tekrar bu ifadenin yine %84'ünün kalması lazım şeklinde devam edecek. Dolayısıyla ben buradaki ifade şöyle yazabilirim. 150 çarpı 0,84 kaç saatse o kadar burada kuvvet olacak. Yani kaç saat, mesela birinci saatte bu kadar, 2 saatte bu kadar, 3 saatte bu kadarsa t saatte kuvveti burada t olacak şekilde 0,84'ün kuvveti gelecek. Dolayısıyla ifademiz 150 çarpı 0,84 olacağı için cevabımız D şıkkı gelecek. 9. soruya bakalım. F reel sayılarda tanımlı bir doğrusal fonksiyon olmak üzere demiş. F0 değeri kaçtır? Şimdi f1 değeri f2'den küçük doğrusal bir fonksiyon şöyle tanımlayalım. Ax artı b şeklinde. Burada f5'in mesela 5'e eşit olduğunu söylemiş. X yerine 5 yazdığımız zaman 5a burada artı b değeri 5'e eşitmiş. F1 F2'den küçük, x yerine 1 yazdığımız zaman burada a artı b gelecek. X yerine 2 yazdığımız zaman 2a artı b gelecek. Şimdi F1'in yani a artı b küçük eşittir 2a artı b verilmiş. Buradan b'ler gitti. A'yı da diğer tarafa alırsam 0 küçük eşittir buradan a değeri gelecek. A değeri 0 ve 0'dan büyük bir değer. Aynı şekilde bunun için bakalım. F3 değeri mesela 3a artı b. F4 değeri ise 4a artı b. F3'ün de F4'ten büyük olduğunu söylemiş. Yani 3a artı b değeri büyük eşittir 4a artı b geldi. B'ler gitti. Burada da 0 büyük eşittir a değeri gelmiş oldu. O zaman a değeri buradaki ifademiz 0'a eşit ve küçük. Burada 0'a eşit ve büyük olduğuna göre o zaman a değerinin 0 olduğunu bize söylemiş aslında. A'nın alabileceği tek bir değer var bu aralıkta, 0 değeri. O zaman fonksiyonumuz artık sabit bir fonksiyona dönüştü. Fx eşittir b geldi.
F5 dediğine göre x yerine 5 yazdığımız zaman yine aynı şekilde burada 5'e eşit olduğuna göre b'nin değerini de 5 bulduk. Yani fonksiyonumuz fx eşittir 5 şeklinde bir fonksiyonmuş. Dolayısıyla ben x yerine 0 yazdığım zaman da f0 değeri de yine aynı şekilde 5 değerine eşit olacak. 10. soruya bakalım. Fx fonksiyonu verilmiş, buna göre eşiti hangisidir diye soruyor. Şimdi fonksiyonda x'in sıfırdan büyük olduğuna cevap 0 gelecekmiş. Sıfırdan küçük olduğuna ise negatif bir değer gelecek. Yani eksi 2x olarak x sıfırdan küçük olduğuna negatif bir değer geliyor. Şimdi ifademize bakalım. Mesela eşiti hangisidir demiş. Sıfırdan büyük olduğunda cevap buradaki değerimiz 0. Şimdi mutlak x ifadesine baktık. Sıfırdan büyük ise bu ifade x olarak çıkar. X artı x'ten 2x olur. Sıfırdan büyük olduğunda 0 olması lazımdı. Buraya bakalım, x kare bölü sıfırdan büyük ise mutlak dışına x diye çıkar. X kare bölü x'ten x olması lazım. 0 demiş, olmaz. Buraya bakalım, x kare bölü sıfırdan büyük ise x diye çıktı. Artı x. X artı x'ten 2x geldi. C şıkkı da olmaz. Buraya baktık, x kare bölü mutlak x'ten x sıfırdan büyük olduğunda buradaki değerimiz x diye çıkar. Eksi x. X kare bölü x'ten x geldi. X eksi x'ten 0. Bunu sağladı. Bir de küçük için bakalım. X kare bölü mutlak x. X sıfırdan küçükse eksi x olarak çıkar. Buradan eksi x var. Böldüğümüz zaman eksi x eksi x'ten eksi 2x geldi. Dolayısıyla bunu da sağladı. O yüzden de fonksiyonumuz D şıkkı olacak. 11. soruda Hasan aşağıda verilen kümelerden birini tanım, diğerini değer kümesi olarak seçip bir f fonksiyonu tanımlayacaktır. Buna göre Hasan kaç farklı fonksiyon tanımlayabilir? Şimdi burada kış ayları Aralık, Ocak, Şubat demiş. Kış sporları 3, burada 5 tane spor saymış. Kaç farklı fonksiyon tanımlayabilir? Herhangi bir tanesi bu kümelerden birini tanım, diğerini ise değer kümesi olarak seçecek. Kaç farklı olabilir? Şimdi şöyle olabilir. Mesela burası tanım, burası değer kümesi ise 3 üzeri buradaki değerimiz. Burada kaç tane gelmişti? 3, 4 tane değerimiz gelmişti. 3 üzeri 4'ten 81 farklı şekilde fonksiyon tanımlayabilir. Burası tanım, burası değer kümesi olduğunda. Ya da burası değer, burası tanım, burası değer kümesi olduğunda 3, 4 tane değerimiz var. Bu sefer 4 üzeri 3 diyecek. Yani 64 olacak. Bu şekilde de yani tanım kümesi burası, değer kümesi burası olduğunda ise 64 farklı şekilde fonksiyon tanımlayabilir. Dolayısıyla kaç farklı tanımlayabilir dediğine göre toplamlarından 145 farklı şekilde fonksiyon tanımlayabiliyor. 12. soruda f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanan fonksiyon örtendir. Buna göre A'nın eleman sayısı ve B'nin eleman sayısı verilmiş. N'nin alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi örten bir fonksiyon A kümesi, B kümesi diyelim. Örten fonksiyonsa buradaki bütün elemanlar demek ki tamamına bir eleman gelmiş. Açıkta eleman kalmamış.
A'nın eleman sayısı n artı 6, B'nin eleman sayısı 2n eksi 5. Şimdi buradaki ifademizde mesela n artı 6. Şimdi burada 2 tane eleman olsa, burada da 2 tane eleman olsa her biri geldiğinde mesela burada açıkta eleman kalmaz. Tamamı burada gelmiş olur. Şimdi eşit olduğunda örten olabilir. Eksik olsaydı mesela burada bir tane eleman olmuş olsaydı burada açıkta eleman kalırdı, olmaz. Eşit olabilirler. Yani n artı 6 değeri 2n eksi 5 değerine eşit olabilir. Az olamaz ama fazla olabilir. Mesela şöyle gelseydi, burada 3 eleman olsaydı bunlar buna gitti, bu buna gitti, bu tekrar buna gidebilir ve yine aynı şekilde örten olur. Yani A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşit olabilir ya da büyük olabilir. Buna göre n'nin alacağı değerleri bulalım. N'yi karşı tarafa aldım burada. 5'i diğer tarafa aldım. 11 büyük eşittir n geldi. N sayısının burada 11 ve 11'den küçük olduğunu söylüyor. Buna göre alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır demişti. Şimdi 11'den başlayacak. Burada doğal sayılarımız sonuçta buradaki ifadelerimizin eleman sayısı olduğu için bunların birer doğal sayı olması gerekiyor. Mesela buradaki ifademizde ifadenin 0 ve 0'dan büyük olması lazım. 2n büyük eşittir 5, n de 5 bölü 2'den yani 2,5'tan büyük. Dolayısıyla n değeri en az 3 değerini alabiliyormuş. 3 o 3 değerini aldığına göre 3'ten 11'e kadar olan değerlerimize bakacağız. Kaç tane değerimiz var? Terim sayısından bulabiliriz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer gittiği için 1 artı 1. Dolayısıyla burada 8 artı 1'den 9 tane farklı tam sayı değeri alabiliyormuş. Evet arkadaşlar, fonksiyon ve özellikleriyle ilgili olan 4. testimizde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.